Şimdi başladı. <laughs> Anne ya. Of. Videoyu başlatmadan şey. Kübra sen niye çıplaksın? Daha video açık değil. Of.
Şeyma.
Bu cahillik nasıl bir şey ya? <laughs> Videoyu açmadan. Ver Kübra.
Hani Şeyma? Şeyma de bakayım.
Şeyma. De bakayım sen nasıl Şeyma diyorsun? Sen Şeyma diyemiyorsun ki. De bakayım Şeyma. Şeyma ağlamadı.
Şeyma.
Bir daha de duymadı seni. Bir daha de duymadı seni. Şeyma ağlamadı.
Ala.
Hoppa. Ay nasıl şişti. Ağlama kızım. Kübra alacak mısın sen de kucağına? Al hadi.
Düşürecek.
Tamam ver. Yo, eziyet çektirdi çocuğa.
Kübra. Senin yatağın nerede?
Bura.
Hani?
O, o Şeyma'nın ya.